Herkese merhaba. öfg TV bu akşam da programına başlıyor. öfg TV her hafta Salı günü saat 21'de yayınına başlıyor. Dakikasını kaçırmak istemiyoruz ve hemen anında başlıyoruz. Bugün 3-5 dakika gecikme oldu. Kusurumuza bakmayın. Değerli izleyenler, her hafta öfg TV bildiğiniz gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde artık herkesin çok tanıdığı ÖFG yazılı afişin önünde yapılır. Orada ya kendim ya da konuklarım hep beraber 60'a yakın program yaptık ve çok çok önemli konuları gündem ettik ve çok değerli konuklarımız oldu. Bugün evimdeyim, Ankara'dayım ve sizlere evimden sesleniyorum. Ankara'dan ama evimden sesleniyorum. Niye? Malum biliyorsunuz korona virüs var ve evlerimizdeyiz. Çok fazla dışarı çıkmıyoruz. Aynı zamanda benim için de artı bir durum var. Yakın zamanda bir yurt dışı ziyaretim oldu. Almanya'ya gittiğim bir televizyon programı için ve o televizyon programı çekimi sonrası cumartesi günü yurda geri dönüş yaptık. Ve bir müddet meclis çalışmalarına katılmayacağım ve evde karantinada 14 günlük bir sürede çalışmalarımı yürüteceğim. Tabii internetin, bilgisayarın olduğu bir çağda bu çok zor olmuyor. Biz çalışmalarımızı bir müddet evimizden de devam ettireceğiz inşallah. Sağlık durumumu soracak olursak gayet iyi. Sağlığımda bir sıkıntı yok. Ama ihtiyaten böyle bir tedbir almış durumdayız. Biz yine evimizde de olsak çalışmalarımızı son hızla devam ettiriyoruz. Milletimizin sesi olmaya çalışıyoruz. Milletimizin bize yönelik sorduğu sorular, istekler için elimizden geleni 24 saat yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen tüm imkanlarla ve ekibimizle, danışman arkadaşlarımızla yoğun bir gayret içinde milletimize bir hizmet sunmaya çalışıyoruz. Partimizle beraber bir hizmeti siz değerli halkımıza, halklarımıza sunmaya çalışıyoruz değerli izleyenler. Malum koronavirüs şu anda tüm dünyayı tehdit ediyor ve herkes her alanda koronavirüsü konuşuyor. İnsanlarımız sokaklara çıkamıyor. Mesailer azaltıldı. Sokakta, caddelerde dolaşan çok insan yok.
Trafik akışı azaldı. Tabii bunlar önemli önlemler ama bir taraftan da bir büyük tedirginlik var. Çünkü çalışmayan iş yerleri işçi çıkartmaya başladı. Borcu olan insanlar satış yapamadığı için zor durumlara düşmeye başladı. Allah korusun bu salgın uzun sürecek olursa ekonomik anlamda önemli sıkıntılar olabilir. Batılı ülkeler bu noktada çok önemli tedbirler aldılar. Bir yıllık bir çalışma planı oluşturdular ve böyle bir yol haritasında yürüyerek vatandaşlarına hizmet vermeye çalışıyorlar. Ülkemizde de bu çok dengeli bir şekilde gitmeli. Hani gelen, Çin'den başlayan, belki bir müddet bize dokunmaz denilen ama ardından salgının göbeğinin Avrupa olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Gerçekten İtalya daha çok vahim bir şekilde seyrediyor. Bugün itibariyle 2500'ü geçmiş durumda ölüm sayıları. Bu bizleri korkutuyor. Biz koronavirüs konusunda tüm dünya çapında büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama doktora mı yaptım, çok iyi tanıyorum ve bu virüsün imha edilmesi, yok edilmesi, sırtının yere getirilmesi konusundaki bilimsel usulleri, tedavileri bilen bir insanım. Bana fırsat verilse bu konuda önemli çalışmalar yapabilirim diyen bir bilim insanı. Buradan tüm kamuoyuna ilan etmiş olalım. KHK ile ihraç edilen bir Türk bilim insanı maalesef böyle bir ihraçla şu anda işsiz. Ama o çok etkili bir şekilde bu yayını, bu üzerinde doktora yaptığı çalışmayı